Arkadaşlar merhaba. Bilgisayar anakartları ile ilgili şema nasıl bulunur? Şemayı çalıştıran program nasıl bulunur? Bunları size göstereceğim. E, boardviewer nokta net adresine giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi Download bölümü var. yirmi on dokuz beta sürüm. Buraya tıklıyoruz. Programı indiriyoruz. Bu program setup olarak kurulum yapılmaz. E, R A R dosyasından çıkardığımız zaman uygulama dosyasına iki kere tıkladığımızda program zaten otomatik olarak çalışır. Kurulan bir program değildir. Şimdi indirilen bölümlerinde R A R'dan çıkartıyoruz. Burada çıkan dosya istediğiniz yere kopya yapabilirsiniz bilgisayarda. E, BoardViwer olarak göz, görülen uygulamaya iki kere tıkladığımızda program açılır. Daha önce hangi şemaları açtıysak önce onlar görülür veya istediğimiz dosyayı da açabiliyoruz. Dili Türkçe olarak seçiyoruz. Eğer seçili değilse. Fazla bir menüsü yoktur. Gördüğünüz gibi yirmi on dokuz beta sürüm. Şimdi örnek bir şema açayım. Bu program sadece şema açan programdır. Şema gösteren programdır. Şemalar ayrıca indirilir. Uzantısı F Z'dir. F Z uzantılı dosyadır. Az sonra onu da göstereceğim. Göstermiş olduğum noktadan kartı çevirebiliyoruz. Ee, parçaların pozisyon numarası buradan bakılıyor. Hangi pozisyonda hangi numaralı malzeme aranıyorsa yazıyoruz veya seçiyoruz. Bu bölümde örneğin üç volt seçtiğimizde kartımızın nerelerinde üç volt olduğunu, olması gerektiğini görüyoruz.
Kartımızın ön yüzü ve arka yüzü var. Buraya tıkladığımız zaman arka yüzünü görmüş oluruz. Oradaki malzeme değerlerine bakmak için kartın büyütüp küçültmesi oluyor. Şimdi şemayı indirdiğimiz siteyi göstereyim. Ee, Schematics x blogspot nokta com adresi aynen şu anda görüldüğü gibi bu adrese giriyoruz. Bu adreste cep telefonu dahil, anakartlar dahil, monitörler dahil, yan tarafta isimler var. Burada görülen Asus, Gigabyte, E C S, bunlar bilgisayar anakartları. Asus'a girelim. Örnek olarak bir tane şema indirelim. Şimdi burada klavyeden Kontrol F tuşuna tıkladığımız zaman, bastığımız zaman o bulunduğumuz sayfada arama yeri açılır. Buraya yazalım H altmış bir M L X, bir tane anakart bulalım. Yan tarafta, e, kaç adet bulunduğu yazıyor. Oklarla onları seçebiliyoruz. Oklara tuş, e, tıklayarak istediğimiz kart eğer yoksa ona yakın olan karttan, şemadan faydalanabiliriz. Versiyonları uymayabilir. İlla sizin birebir aradığınız şema burada olmayabilir. Siz iki sıfır versiyon ararsınız, bir sıfır olabilir. Devresi yaklaşık birbirine benzerdir. Şimdi dosyanın adı burada yazıyor. Uzantısı F Z. Ee, indir butonuna tıklıyoruz. Şemayı indiriyoruz. Konuyla ilgili linkleri videonun açıklama bölümüne yazacağım. Oradan tıklayarak sitelere ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun.
Ve yüklüyoruz. Dosya ebatı küçüktür. Megabaytı. Megabaytı küçük dosyadır. Şimdi şemaya giriyoruz önce. RAR'dan açalım. Evet, şemamıza giriyoruz. Dosyamız burada F Z uzantılı. Birlikte aç seçelim. Çünkü BoardViwer programını göstermemiz lazım. O programla açıldığını belirtmek için. Şimdi bilgisayarın hangi bölümüne o programı yüklediysek orayı seçiyoruz. BoardViwer'i bulup uygulama dosyasını seçip aç diyoruz. Evet, o program yardımıyla şu anda şemamız açıldı. Şemamız bu şekilde. Hangi malzemeye tıklarsak yan tarafta onunla ilgili pencerede, e, bölümler, ayak numaraları, isimleri yer alır. Malzemenin ismi o pencerenin üzerinde görülür. Örneğin I O chip gördüğünüz gibi seçtiğimiz pinin nereler olduğunu şema göstermekte. Tekrar dosyayı seçtiğimizde şema dosyasını otomatik olarak açılacaktır. Bundan sonra yüklemiş olduğumuz bütün şemalar, e, birlikte aç demeden BoardViwer programı üzerinden açılacaktır. Faydalı bir programdır. Faydası mutlaka olacaktır. Herkese kolay gelsin. Bol kazançlar diliyorum. Hayırlı işler.